Şimdi gelelim iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek iş gücü e, girdi endekslerine bakmaya çalışalım. Girdi maliyetleri olarak da yorumlayabilmek mümkün. Mesela e, sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörleri toplamında istihdam endeksi e, iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreğinde bir önceki yıla göre e, yüzde üçlük bir artış göstermiş. Yani endekste yüzde üçlük, istihdamda bu sektörlerde yüzde üçlük bir artış var. Alt sektörleri incelendiğinde biraz daha ama sanayide sıfır nokta beşlik bir azalış görüyoruz. İnşaat sektöründe yedi nokta dörtlük artış var. Ee, hizmet ve ticarette ise dört nokta birlik bir artış var. Yani bu istihdam genişlemesinde e, ana unsur inşaat ve hizmet sektörü oluşturmuş. Sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörü toplamında çalışanlar saat endeksine bakıyoruz. Üçüncü çeyrekte e, bir nokta birlik bir azalış olduğunu görmekteyiz çalışma süreleri endeksine baktığımızda. Brüt, brüt ücret maaş endeksi yıllık yüzde yetmiş dört nokta yedilik bir artış göstermiş. Bu da aslında yine bir enflasyon göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Sanayi, inşaat ve hizmet, e, ticaret hizmet sektörleri toplamında saatlik iş gücü maliyetinin bir önceki döneme göre yüzde yetmiş altı nokta dokuz arttığını görüyoruz. E, keza saatlik kazanca baktığımızda ise benzeri bir oran var. yetmiş altı nokta altılık bir artış olduğunu söylemek mümkün. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranına bakıyoruz. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde yine sekiz nokta yedi seviyesinde bir işsizlik oranı var. İstihdam oranına baktığımızda kırk dokuz nokta altı, iş gücüne katılım oranına baktığımızda elli dört nokta üç, genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizliğe baktığımızda ki on yedi küsürlerdeydi hatırlayın, mevsim etkisinden arındırınca on altı nokta sekiz seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Yine istihdamın hizmet sektöründe en yüksek olduğunu, mevsim etkisinden arındırılmış haliyle elli sekiz nokta iki olduğunu görmekteyiz. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış haftalık ortalama fiili çalışma süresi kırk iki nokta altı saat, haftada kırk iki kırk üç saat çalışıyoruz. Mevsim etkisinden arındırılmış atıl iş gücüne bakıyorum. yirmi altı nokta beş ki yirmi iki küsürlerdeydi. Mevsim etkisinden arındırınca yirmi altıya çıktı. İş, ücretli çalışan sayısının yıllık yüzde iki nokta dokuzluk bir artış gösterdiğini görmekteyiz. Şimdi konut ve inşaat endekslerine bakmak lazım. İnşaat üretimi yıllık on nokta sekizlik bir artış göstermiş. Toplam ciro yıllık yüzde kırk iki nokta dört artmış. İnşaat maliyetlerindeki artış yüzde otuz beş nokta doksan üç. Bina inşaat maliyeti yüzde otuz altı artmış. Bina dışı yapılan inşaat faaliyetleri ise yüzde otuz üç nokta kırk ikilik artış göstermiş. Yine Türkiye genelinde Kasım iki bin yirmi dörtte yüz elli üç bin on dört konutun satıldığını görmekteyiz. Bir önceki aya göre bu bir azalış göstermiş olarak da tanımlanabilir. Kanı, e, konut satış oranları bakıyoruz. Ocak-Kasım aralığına bakmışız burada. on altı nokta dörtlük bir artış var konut satışında. Toplam konut satışı içerisinde e, ilk el yani birinci konut otuz iki nokta iki, ikinci el konutlara baktığımızda ise e, yirmi dört nokta ikilik bir artış göstermiş. E, bir önceki yıla göre tabii konut e, aynı dönemi kıyasladığımızdaki artışa ikinci el konutlarda yüzde on üçlük bir artış. Yabancılara yapılan konut satışlarına bakıyorum. Ee, Ocak-Kasım döneminde bir önceki yıla göre e, yüzde otuz beşlik bir azalış göstermiş diyebiliriz. Yabancı konut satışında bir azalma var. Ülke uyruklarına göre bakarsak ise Ruslara en çok konut sattığımızı söyleyebiliriz. Yoksulluk ve yaşam koşulları istatistiklerine bakıyoruz biraz da. Şimdi orada göreli yoksulluk dediğimiz oran on üç nokta altı. En az bir çekirdek aile ve diğer kişilerden oluşan hane halklarının yoksulluk oranı ise yüzde sıfır, özür diliyorum, sıfır nokta dokuz puan artışla on yedi nokta dokuz seviyesine yükselmiş. Bir okul bitirmeyenlerin yüzde yirmi dört nokta yedisi, lise altı eğitimlerin yüzde on üç nokta altısı, lise ve denge okulları mezunu yüzde yedi nokta dördü ise yoksul. Yani okul bitirmeyenlerde yoksulluk oranı oldukça yüksek, yirmi dört nokta yedi. Maddi ve sosyal yoksulluk oranına bakıyoruz, yüzde on üç nokta üç. Şimdi ne demek bu? Ee, otomobil sahipliği, ekonomik olarak beklenmedik harcamaları, harcamaları karşılayabilme, evden uzakta bir haftalık tatil masraflarını karşılayabilme, kira, konut kredisi ve faizli borçları ödeyebilme, iki günde bir e, et, tavuk, balık e, içeren yemek yiyebilme, e, evin ısınma ihtiyacını karşılayabilme, mobilyaları değiştirebilme e, gibi unsurları sağlayamayanlar e, yüzde on üç nokta üç. E, dolayısıyla bu daha yüksektir gibi geliyor bana ama e, TÜİK, TÜİK böyle söylemiş. Sürekli yoksulluğa bakıyoruz, on üç nokta yedi. Göreli yoksulluğun en düşük olduğu bölge T R, T R C bir, yani Antep, Adıyaman, Kilis bölgesi. Göre, e, gelire dayalı göreli yoksulluk oranının en yüksek olduğu bölgeye bakıyoruz. Kırıkkale, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Kırşehir bölgesi T R yedi bir e, diye tanımlayabiliriz. E, Kırıkkale'nin kodundan aklınıza geliyor. yetmiş bir, e, Kırıkkale'nin plakasıydı diye hatırlıyorum. Yoksulluk veya sosyal dışlanma riski altında oranlar olanlar yüzde yirmi dokuz nokta üç.
Nüfusun yüzde dört nokta üçü dört yıl boyunca yoksulluktan çıkamazken yüzde yetmiş dört nokta sekizi hiç yoksul olmamış. Bu veri onu anlatıyor. Nüfusun yüzde otuz bir nokta üçü sızdıran çatı, nemli duvarlar, çürümüş pencere çerçevesi problemi yaşıyor. Yoksulluk göstergesi bu. Taksit ödemesi veya borcu olanların oranı yüzde elli altı. Bu halkın yüzde elli altısı taksitli veya taksitli borca girmiş. Borcu var. Yüzde elli altısı borçlu. Kendilerine ait bir konutta yaşayanların oranı yüzde elli altı olarak görülüyor. Gelir dağılımı istatistiklerine bakalım biraz. Ee, mesela en yüksek eşdeğer hane halkı kullanılabilir fert gelirine sahip yüzde yirmilik grubun toplam gelirden aldığı pay bir önceki yıla göre sıfır nokta altı azalmış. kırk sekiz nokta bire gelir. Yani en yüksek gelir grubuna sahip milli gelirin yüzde kırk sekiz nokta birini oluşturuyor. En düşük gelire sahip yüzde yirmi ise yüzde altı nokta üçünü oluşturmakta. E, bu da e, çok ciddi anlamda bir gelir adaletsizliğinin de göstergesi. Gini'ye bakıyoruz. Gini sıfır nokta kırk bir e, seviyesinde. Yıllık ortalama hane halkı kullanılabilir gelir bir önceki yıla göre yüzde yüz altı nokta dokuz artarak e, üç yüz yetmiş dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L'ye çıkmış. Toplam gelirden en yüksek payı yüzde kırk sekiz nokta sekiz ile maaş ve ücret geliri alıyor. Bak, toplam gelirden en yüksek pay maaş ve ücretlilere gidiyor diyebiliriz. En yüksek yıllık ortalama esas iş geliri üç yüz dokuz bin T L yüksek öğretim mezunları elde ediyor bunu. Yıllık ortalama esas iş gelirinde en yüksek artış inşaat sektöründe yüzde yüz on beş nokta dörtlük bir serinin olduğunu görüyoruz. Gelir eşitsizliğinde en fazla, e, gelir eşitsizliğinin en fazla olduğu il tabii ki İstanbul. Bir önceki yılda işsiz olanların yüzde kırk nokta sekizi iki bin yirmi dörtte iş bulmuş gibi bir seri de var. Kuşaklar arası aktarıma bakıyoruz. Yani bu anne babanın yaşam standardının veya eğitim düzeyinin çocuğa nasıl yansıdığını anlatıyor bize. Mesela annesi yüksek öğretim mezunu olan fertlerin yüzde seksen üç nokta beşi de yüksek öğretim bitirmiş. Bak, babada bu böyle değil. Anne okuyorsa çocuk da okuyor. Babada tutmuyor bu her zaman, anne de böyle ama yüksek bir oran yüzde seksen üç nokta beş. Geçmişte babası veya şu an kendisi işveren veya kendi hesabına çalışanların oranı yüzde on dört nokta beş.
Geçmişte maddi durumu çok kötü olan fertlerin yüzde on dört nokta dokuzu şu an en yüksek gelir grubuna dahil olmuş. Yani, e, şans kapıyı kırınca, e, hikayesini sağlamış yüzde on dört nokta dokuz. Fert on dört yaş civarındayken ev sahibi olanların yüzde elli yedi nokta yedisi şu anda da oturduğu konutun sahibi. elli yedi nokta yedi. on dört yaşındayken mülkiyet durumu kiracı olanların yüzde kırkı şu an oturduğu konutun sahibi. Ama yüzde kırk yedi nokta dört yedisi hala kiracı. Yüzde kırk yedi nokta yedisi hala kiracı. İşçisin sen, işçi kal cümlesi burada tutuyor galiba. Fert on dört yaş civarındayken maddi, maddi olarak tatile gidemeyenlerin yüzde altmış dokuz nokta biri hala tatile gidemiyor. Fakirlik devam ediyor bir kısır döngü şeklinde. Hane halkı tüketim harcamalarına bakalım. Mesela Türkiye genelinde hane halklarının tüketim amaçlı yaptığı harcamalar içinde en yüksek pay yirmi üç nokta dokuzda konut ve kira harcamaları olmuş. İkinci sırada ulaştırma var. Üçüncü sırada ise gıda ve alkolsüz içecek harcamalarının olduğunu görmekteyiz. Toplam tüketim harcamaları en düşük pay alan harcama türü ise sıfır nokta sekiz ile sigorta ve finansal hizmetlerin olduğunu görmekteyiz. Keza buna dair aşağıda bir grafiksel seri de var. Harcama payları göz önüne alındığında dikkat et, sigorta ve finans hizmetlerinden sonra en düşük pay eğitim hizmetlerinde. Sonra, sonra bakıyoruz bakıyoruz sağlık hizmetlerinde. Yani insanların reel anlamda geliri düşünce ilk önce sigortadan, finansal hizmetlerden vazgeçiyorlar. Eğitimden vazgeçiyorlar, sağlıktan vazgeçiyorlar. İlk vazgeçtikleri şeyler bu. Hele eğitim ilk vazgeçilen unsur neredeyse diyebiliriz. En düşük gelir grubu olan birinci yüzde yirmilik grupta yer alan hane halkları gıda ve alkolsüz içecek harcamaları yüzde otuz altı nokta altı. Konut ve kira harcamaları yüzde yirmi dokuz nokta iki, ulaştırma harcamalarına ise yüzde sekiz nokta sekiz. Mobilya ev eşyası beş nokta dört seviyesinde olmuş. Yani en düşük gelir grubu ilk önce karnını doyurabilmeye, sonra herhangi bir konutta yaşayabilmeye ve ulaştırmaya bedel ayırmış. En yüksek gelir grubuna bakıyoruz. Onların en yüksek ayırdığı pay ulaştırma harcamalı. Benzine para vermişler. Konut kira harcamaları yüzde yirmi bir. Gıda alkolsüz içecek harcamaları yüzde on dört nokta beş seviyesinde gerçekleşmiş. Ee, tabii burada bir diğer veri ise lokanta ve konaklama hizmetlerine de bunlar para, pay ayırabilmişler. Ee, altı nokta dokuzluk işte gelir grubu farkının tüketim harcamalarında yarattığı farklılığı da böyle yorumlayabilmek mümkün. Satın alma gücü paritesine bakıyoruz. Ee, bu anlamda Mesela satın alma gücü paritesine göre kişi başına gayri safi yurt içi hasıla endeksi iki bin yirmi üç yılı sonuçlarına göre yirmi yedi Avrupa ülkesinde, e, ortalama yüz iken bu değer Türkiye'de yetmiş ikiye düşüyor. E, yine kişi başına fiili bireysel tüketim ortalama yüz iken Türkiye'de seksen dörde düşüyor. Bu şu demek, bakın fiili bireysel tüketime ilişkin fiyat endeksi iki bin yirmi üç yılında, e, sonuçlarına göre yirmi dokuz olmuş. Yani, e, Avrupa'da yüz lira karşılığı aldığın ürünü o yüz lirayla Türkiye'ye geldiğinde, e, o yüz euro ile Türkiye'ye gel otuz dokuz euro karşılığında da alabiliyorsun. Bu da yüksek kurum bedeli işte, yani ülke malını dünya ölçeğinde kıymetsiz kılan da bir senaryo olduğunu gösteriyor. Fiyat endekslerine bakalım biraz. Ee, tarımsal girdi fiyat endeksi yıllık otuz iki nokta doksan iki artmış. Ee, yurt dışı üretim fiyat endeksine bakıyorum. Yurt dışı üretici fiyat endeksi, e, yirmi üç nokta elli seviyesinde iki bin yirmi dört verileri. Tüketici fiyat endeksinde ise kırk dört nokta otuz sekizlik bir bant görmekteyiz. Tabii burada eğitim bedellerindeki artış bakın en yüksek yüzde doksan bir nokta altmış dört seviyesinde. Sonra konut gelmiş. Sonra lokanta ve diğer unsurlar, sağlık gelmiş. E, dolayısıyla niye vazgeçtikleri de aslında ortada gibi duruyor diyebiliriz. Yurt içi üretici fiyat endeksine bakıyoruz. E, yıllık yüzde yirmi sekiz nokta elli ikilik bir, e, artış göstermiş diyebiliriz. Burada en yüksek pay dayanıksız tüketim mallarının fiyatları olmuş. E, sonra dayanıklı tüketim malları bu anlamda, pardon, madencilik ve taş ocağı maliyetli bir unsura dönüşmüş. E, dayanıklı tüketim malları da sonrasında gelen bir veri olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Yine hani sektörler bazında, e, içecekler en yüksek fiyat artışını yaşamış yurt içi üfede. E, sonrasında temel eczacılık ürünlerini görüyoruz. Metal cevherleri görüyoruz. Tütün üretimi, e, devletin vergi politikaları etkisi gereği. E, hizmet üretici fiyat endeksine bakıyoruz. Yıllık yüzde elli üç nokta kırk dörtlük artış göstermiş. E, burada da en büyük pay bilgi ve iletişim hizmetlerindeki fiyat artışı olmuş. yüzde altmış dört nokta yetmiş ikilik bir seriyle. Finansal yatırım araçları yıllık ortalama değerlendirildiğinde külçe altın üfe ile de indirgendiğinde yüzde yirmi nokta otuz beş, TÜFE'ye indirgin, indirgendiğinde yedi nokta on üç oranında yatırımcısına en yüksek getiri sağlayan unsur olmuş diyebiliriz. Altın en kıymetli ürünmüş e, finansal yatırım araçlarında e, bakıldığında. Güven endekslerine bakıyoruz. Güven endeksleri şimdi bize şunu anlatır. Güven endeksleri ortalama sıfır ile yirmi arasında bir değer alır. E, yüzden büyük olması iyimser, yüzden küçük olması kötümser bir senaryo. Mesela e, tüketici güven endeksine e, bakıyoruz. Kasım'dan Aralık'a geçerken e, tüketici güven endeksi e, artmış. E, dolayısıyla yüze yaklaştıkça iyi ama yüzün üzerinde iyimseriz. Mesela ekonomi güven endeksi de bu anlamda yüze yaklaşmış. İyimser olabiliriz. E, reel kesim güven endeksine bakıyoruz. Burada tam tersi, reel kesimin e, güven endeksinde bir düşüş var. Kötümserlik var. E, hizmet sektörü güven endeksinde iyimserlik var. E, perakende ticaret sektörü güven endeksinde iyimserlik var. İnşaat sektörü güven endeksinde ise yine e, bir iyimserlik olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, bu verilere bir daha bakmanızı, sınav öncesinde rakamlara da bir bakmanızı tavsiye ederiz bu aşamada diyebilirim. Eğitim harcamaları istatistiklerine bakıyoruz. Eğitim harcamaları iki bin yirmi üç yılında bir trilyon yüz otuz milyar sekiz yüz kırk dört milyon T L olmuş. Eğitim harcamaları iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi iki yılına göre yüzde doksan iki artmış. Ee, burada da en büyük artışı okul öncesinde e, görmekteyiz. Sonrasında ilkokul, ortaokul diye devam ediyor ama okul öncesi harcamalarda ciddi bir artış var. Eğitim harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı dört nokta üç. Eğitim harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı iki bin yirmi ikide üç nokta dokuzmuş, şimdi dört nokta üçe çıkmış. Artış var. Bunun seksen üç nokta beşi ise sosyal devlet anlayışı gereği devlet tarafından karşılanmış. Öğrenci başına eğitim harcaması ise yıllık kırk dokuz bin kırk beş T L olarak gözüküyor. Tabii en yüksek yüksek öğretimde seksen dört bin gibi bir rakamı var. Ama her halükarda önceki döneme göre ciddi bir artış göstermiş eğitim harcamalarına ayrılan bedel. Kültür ekonomisi ve kültürel istihdam istatistiklerine bakalım biraz. Mesela kültür harcamaları iki bin yirmi üç yılında e, yirmi iki yılına göre seksen dört nokta yedi artmış. Kültür harcamalarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı ise iki bin yirmi üçte yüzde bir.
Kültür harcamalarına oranladığımızda milli gelirin yüzde biri kadar bir pay ayırmışız. Hane halklarının iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirdiği kültür harcamalarında veri işlem ekipmanlarının bedeli yüzde yirmi iki, televizyon ve ekipmanları yüzde yirmi bir, kitaba harcanan pay ise yüzde on beş olarak görülmüş diyebiliriz. Kültürel mal ihracatına bakıyoruz. kırk yedi nokta yedi artmış. İthalat daha yüksek oranda artmış. seksen yedi nokta beşlik bir artış göstermiş. Kültürel istihdamda yüzde dokuzluk bir artış var. Keza en yüksek payda el sanatları çalışmalarının payı olarak görülüyor. yüzde otuz sekiz nokta beşlik bir paya sahip. Ulusal eğitim istatistiklerine bakıyoruz. Yüksek öğretim mezunlarının oranı yirmi beş yaş ve üzeri nüfusta yüzde yirmi dört nokta altı. Ortalama eğitim süresi iki bin yirmi üçte dokuz nokta üç. İllere göre değişiyor bu. Mesela ortalama eğitim süresinin en yüksek olduğu il Ankara. Ortalama eğitim süresinin en düşük olduğu il Ağrı. En yüksek artış gösteren il ise Şırnak olarak karşımıza çıkıyor. Okuma yazma bilen oranı artık oldukça yüksek, doksan yedi nokta altı seviyesinde. Annesi yüksek öğretim mezunu olanların yüzde seksen dört nokta altısı ise yüksek öğretimini tamamlamış şeklinde bir ekstra bilgimiz de var. Dış ticaret endekslerine bakıyorum iki bin yirmi dörtte. Bir kere ihracat birim değer e, endeksi yüzde bir nokta üç artmış. İhracat miktar endeksine bakıyoruz. yüzde dört nokta bir azalma görmekteyiz. İthalat birim değer endeksi üç nokta üç artmış. Miktarında ise sıfır nokta dörtlük bir azalış görmekteyiz. Dış ticaret haddi iki bin yirmi dört yılında Kasım ayında seksen dört nokta dokuz olarak görüyor. Yani ihracatın ithalatı karşılama payı seksen dört nokta dokuz seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Yine dış ticaret istatistiklerine bakalım. Mesela Kasım ayında genel ticaret sistemine göre ihracat üç nokta bir azalmış. İthalatta iki nokta yedilik bir artış var. Ocak-Kasım ayına baktığımızda ise burada daha net veriye ulaşırız. Çünkü yıl sonuna da böyle bir veri gelecek. İhracat iki nokta beş artmış, ithalat altı nokta üç azalmış. Yani iki bin yirmi dört yıl sonunda ihracat artacaktır, ithalat azalacaktır verisine ulaşırız. Ocak-Kasım döneminde dış ticaret açığına bakıyoruz. yirmi altı nokta sekizlik bir azalma var. Dolayısıyla bu da yüz milyar dolardan yetmiş üç milyar dolara kadar dış açığın kapandığını gösteriyor. İmalat sanayinin toplam ihracattaki payına bakın arkadaşlar. doksan üç nokta yedi ana unsur Kasım ayında. Ee, ara malların toplam ithalattaki payına bakıyoruz. altmış sekiz nokta beş. Yıla da vursam böyle zaten bu rakam. Bunlar değişmez.
Yüksek teknoloji ürünlerin imalat sanayi ihracatı içerisindeki payına bakıyoruz. Oldukça düşük, üç nokta sekiz seviyesinde olduğunu görmekteyiz diyebiliriz. Şimdi çok genel e, ve biraz böyle dip bilgilerde paylaşmaya çalıştık bu kısımda. E, çünkü kaymakamlık son birkaç yıldır böyle kenarda köşede kalmış verileri de sunuyor ana verilerin dışında. E, o yüzden bunları da paylaştım. E, umarım işinize yarar. E, zaten videonun altına bu verilerin linkini de atacağım. Oradan da bakabilme şansınız var. Oralardan bana ulaşma şansınız da var yine. Ee, şimdiden başarılar diliyorum hepinize. Ee, umarım istediğiniz gibi bir sınav olur. Ee, umarım buradaki veriler de sınav sorusu olarak karşımıza çıkar. Siz de faydalanırsınız ee, diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.